Daha iyi geliyor herhalde. Ee, bugün yeni bir araştırmadan bahsediyoruz. Kanser ve bağışıklık sistemi konusunda yeni bir araştırma. Ee, bu araştırmada kanser ve bağışıklık sisteminin ilişkisinin ne kadar kuvvetli olduğunu ve beslenme kanserde bildiğiniz gibi çok önemli. Kanserde beslenme ile ilgili ne yapmamız gerektiği ile ilgili de yeni bir araştırma olarak kaydedelim. Normalde bildiğiniz gibi Covid döneminde hep dedik ki bağışıklık sistemini kuvvetlendirelim, Covid'e yakalanmayalım gibi, hatta aşı karşıtları bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek için ellerinden geleni yaptı. Neden? Satacakları otlar, çöpler, bilmem falan e, vitaminler vardı. Onlarla Covid'i geçireceklerini düşündürdü. Şimdi bağışıklık sistemini fazla kuvvetlendirmek, yani vücudun dışarıdan gelen bir e, yabancı cisme veya kendi içindeki bir hücreye, proteine fazla e, tepki göstermesi de bir sorun. Yani bağışıklık sistemiyle ilgili dengeler gerçekten çok hassas. Diğer taraftan şunu da belirtelim. E, bağışıklık sistemi, her kişinin bağışıklık sistemi bir parmak izi gibidir ve her kişiye özeldir. Şimdi bugün e, kanserle ilgili e, konuşacağımızı söyledik. E, yaşadığımız sürece her gün, her saat, her dakika vücudumuzun içinde bir iyilik ve kötülük savaşı devam ediyor. İyi olan bağışıklık sistemi, vücudu hastalık ve enfeksiyonlara karşı korumak için tasarlanmış bir sistem, bir ordu. Kötülük, zarar vermeye programlanmış patojenler, yani virüsler, bakteriler, mutasyona uğramış hücreler, kanser hücreleri. Yani vücudumuzun içerisinde iyilik ve kötülük savaşı var. Vücuttaki bazı hücreler günlük yaşantımızda zaten akışında tümör hücresine dönüşebiliyor. Bu gayet doğal. Ancak insanın bağışıklık sisteminde bulunan ve asker hücre olarak tabir edilen T hücreleri kanserli hücreleri çok büyük oranda yok ediyor. Ee, bir grup kanserli hücre ise bu saldırılardan kurtularak T hücrelerine karşı direnç geliştiriyorlar ve kanserli hücreler asker hücrelere yabancı olmadığı mesajını vererek yok olmaktan kurtuluyor ve kanser gelişimi başlıyor. Şimdi vücudun bağışıklık sistemi e, bu şekilde çalışırken kanserde de bağışıklık sistemini kuvvetlendirmenin önemi giderek daha fazla artıyor. İmmünoterapi tedavisi duymuşsunuzdur. Kanserde e, son yılların moda e, tedavisi. Moda demeyelim, gerçekten e, altyapısı olan bir e, tedavi. E, bağışıklık sistemi üzerinde bu immünoterapi Terapi bağışıklık sistemi üzerindeki bu baskıyı ortadan kaldırarak bağışıklık sistemini harekete, harekete geçmesini ve asker dediğimiz o T hücrelerin kanser hücreleriyle savaşmasını sağlıyor. Şimdi kanser araştırmaları bağışıklık sisteminin nasıl çalıştığı ve kanserin bağışıklık hücrelerinde nasıl saklandığı ile ilgili son zamanlarda gelişti. Şimdi yeni bir araştırma, araştırmamız bu. üç dört gün önce yayınlanmış bir e, araştırma. Bir meyvenin içeriğindeki bir maddenin, ürolitin A diye bir maddenin e, kanseri nasıl iyileştireceğini buldu. Bu araştırma preklinik dediğimiz, yani insan e, deneyi değil, insan deneyinden bir önceki aşama olan bir e, faz. Yani insan deneyleri henüz yapılmadı. Ama bu e, ürolitin A ile ilgili daha önceki araştırmaları da size e, bahsedeceğim. Umut veren e, önemli bir e, araştırma. Şimdi araştırma ne buldu peki? Şimdi e, bu ürolitin A nar gibi narın içerisinde var. Birazdan e, sonunda da söyleyeceğiz. Başka maddelerin içerisinde de var. E, narın bir metaboliti olan ürolitin A e, kansere karşı mücadelede bağışıklık hücrelerinin işlevlerini sürdürülebilir şekilde iyileştirdiğini buldu. Yani kanserde bağışıklık sistemimizde problem var diyoruz ya. Orada e, bağışıklık sistemini iyileştiriyor ve bunu sürdürülebilir kılıyor. Yani iki üç günlük değil, şimdi hafızaya da alma fonksiyonu olduğu için bağışıklık sisteminin sürdürülebilir kılması da aslında bu açıdan çok önemli. Ee, şimdi ne buldu bu araştırma? Ürolitin A, bu narın içerisindeki ürolitin A maddesi, ürolitin A ile tedaviden sonra tümörle savaşan bağışıklık hücreleri sürekli gençleşti ve yenilenir hale geldi. Hücrelerin yenilenmesi de e, önemli. Bu yenilenen hücreler, bu T hücreleri e, kanser büyümesini engelledi. Hem kendi dokuları, hem kendi kanser dokusunda hem de e, çevre dokularda bağışıklık sistemini artırarak kanserin gelişmesini engel, engelleyen bir durum. Bu araştırma kolorektal kanser, yani kalın bağırsak kanserin e, ileri evrelerindeki hastalar üzerinde yapıldı. Bu arada kalın bağırsak kanseri son zamanlarda gençlerde de, yani elli yaşın altındaki gençlerde de giderek artan bir şekilde, yani son on yılda üç dört kat e, artan bir e, durum. E, kolorektal kanserle ilgili ayrı bir e, programda yapacağız ve kolonoskopi olmalı mıyız, olmamalı mıyız? E, bunları da konuşacağız. E, Kolorektal kanserli hastalarda e, yapıldı. Mevcut araştırmalar tümör hastalıklarının bir özelliğinin bağışıklık fonksiyonu olduğunu öne sürüyor. E, tümörde savaşması gereken bağışıklık hücreleri tümörün çevresindeki doku ve tümör çevresindeki e, bas, tümörün içerisindeki ve çevresindeki bağışıklık sisteminin hücrelerini etkisiz kılıyor. Sonuç olarak kansere karşı doğal bağışıklık tepkileri çok önemli. E, ve hastaların iyileşmesini sağlayan bir e, durum. E, bahsettiğim araştırmada şimdi ürolitin A, mitofaji gibi bir takım e, tıbbi terimler var. Onlardan çok e, fazla e, bahsedip sizi sıkmak istemem. Ama e, iki şekilde e, bu tümörle savaşıyor. Bir, ürolitin A tümör hücrelerini sınırlayan ve hatta mevcut immünoterapi, yani kanserde, e, kolon kanserinde de immünoterapi, immünoterapi tedavisi gören hastalar var. İmmünoterapi ile ver, verildiğinde ürolitin A veya nar suyu e, daha hızlı iyileştiği hastaların görüldü. İkincisi de ürolitin A'nın faydaları insan T hücrelerinde görüldü. Yani e, bellek T hücreleri sürdürülebilir dedik ya. Yani hem de hafızaya alıyor, e, daha uzun savaşmasını da sağlıyor. Bu ne anlama geliyor? Araştırmanın heyecan verici olmasının sebebi şu. Ürolitin A'nın hedef noktası doğrudan tümör, tümör hücresi değil, bağışıklık sistemi. Yani tümörle, tümöre karşı bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirerek bizi iyileştiriyor. Ürolitin A'nın aynı zamanda kuvvetli bir anti-enflamatuar olduğunu belirtmemiz gerekir. Çünkü e, narla ilgili daha önce de başka bir program yap, yapmıştık. E, narın gençleştirme etkisi de vardı. Onları da konuşacağız ama anti-enflamatuar etkisi çok önemli. Başka bir araştırmanın sonunda diyor ki ürolitin A anti-enflamatuar. Anti-enflamatuar ne demek? Kronik hastalıklara yakalanmanızı da önler. Nar suyu veya ürolitin A. E, ürolitin A anti-enflamatuar etkilerini fizyolojik olarak uygun konsantrasyonlarda ulaşabilir. Bu kanserde kronik inflamasyonla ilişkili immün baskılamayı önlemek için hayati öneme sahiptir. Uygun ürolitin A güvenlik profili, güvenlik profili dediği yani yan etkisi falan var mı? Yok. Yani çok e, güvenli de bir e, metabolit diyelim, e, madde diyelim. E, göz önüne alındığında kanser tedavisi ve önlenmesi için umut verici bir bileşik. Yani hem kanserin tedavisinde hem de önlenmesinde kullanılması gereken ürolitin A.
E, takviye olarak var mı bilmiyorum ama bence zaten takviye olarak kullanmaya gerek yok. E, nar suyunun içerisinde bol miktarda var. E, ve e, narı belki de şunu da söylememiz lazım. Sadece narı yememiz veya nar suyunu içmemiz değil, narın kabuğunda da e, birçok önemli madde var. Narın kabuğunu böyle e, kurutup daha sonra kaynatıp içmek de e, önemli bir e, şey değil. Bizi hastalıklardan korur diyelim. Narla ilgili başka ne var? Yaşlanma karşı dedik, anti-enflamatuar dedik, anti kanser dedik. iki bin on altıda yayınlanan bir makalede ürolitin A'ya e, maruz kalan e, nematot dediğimiz solucanların ömrünün e, yüzde kırk beş daha arttı. Yani e, daha fazla e, yaşıyorsunuz. E, araştırmacılar nar gibi meyvelerde bulunan ürolitin A'nın mitokondriyal yaşlanma sürecini yavaşlattığını buldu. Zaten asıl etki ettiği yer mitokondri, e, bu e, ürolitin A. E, mitofaji olarak da bilinen mitokondriyal temizleme sürecini tekrardan başlatabilen e, tek bilinen molekül şu ana kadar ürolitin A. E, daha fazla bunları e, sisteme anlatmaya gerek yok ama bu yaşlanma karşıtı anti-enflamatuar ve anti kanser olan bir meyve var elimizde. İsmi de nar. Peki ürolitin A başka meyvelerde var mı? Narda değil, cevizde ve bademde de ürolitin A alabilirsiniz. Ee, amacımız şimdi bu e, kanserde gerçekten beslenme çok önemli ve çok istismar edilen bir e, durum. Yani kanser zaten tıpta hem e, ilaç firmaları tarafından hem geleneksel tedavi otçular, çöpçüler tarafından en sık e, istismar edilen bir durum kanser hastaları da. Yakın arkadaşlarımın da olduğunu ve hayatını kaybettiğini bu e, otçular, çöpçüler tarafından biliyoruz. Bizim burada söylediğimiz şey bilimsel çalışmalarla tespit edilmiş kansere iyi gelen, yani kanserle savaşan veya kanserin önlenmesine iyi gelen bilimsel araştırmalarla kanıtlanmış e, meyveler veya tedaviler. Yani e, bilimsel araştırmanın dışında herhangi bir şey söylemiyoruz. Bir ot satmıyoruz, biz çöp satmıyoruz, işte zencefil satmıyoruz, onu satmıyoruz, bunu satmıyoruz. Sadece amacımız sizi doğru bir şekilde bilgilendirmek. Bundan herhangi bir ekstra çıkarımız muayenehanemizde yok ki oraya gelin sizi soyalım gibi öyle bir saçmalığımız da yok. Ee, sadece e, amacımız bu anlamda bilimsel gelişmeleri size aktarabilmek diyelim ve her zaman söylediğimiz gibi.